on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Have to be quiet.
Tamam. Hadi. Sikiş başlasın. Ee? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? İşini kurtarsak.
Too exposed.
Kalk lan. İşir kalk.
Thank you. I'm going to join your fight now.
Biz arkada adam bırakmayız kardeşim, kalk.
Thought you could use a hand. We need to get to the north gate and plant the charge.
Aha.
Plant the charge. I'll cover you.
Oğlum bizim karı lan bu. Yerleştir hayatım, yerleştir bebeğim. Yerleştir aşkım. Devam, basma.
Gate and plant the last charge.
Senin silah kullanmana kurban olayım ben. Oha amına koyayım lan.
Come on, Russo. We need to get to the gate.
Nereden çıkacağız? Oğlum dur. Lan karı. Ay yine köpek.
They're going to overrun us. Get to the gate.
Ya sikeceğim, ben onu vuruyordum, bizim geldi ya. Ya siktir git be birader. Amına kodumun çocuğu yurttan çıkar gibi sen nereden çıktın geldin be? Oo! Hayır. Siktir.
Oğlum bizimkilerde de Alman kıyafeti var amına koyayım, ben karıştırıyorum. Bu zımbalayacağım şimdi birini yanlışlıkla. Ne yapacağız dayı?
Go plant the explosive.
Oha! Ya karı senin Allah'ına kurban. Orada bir piç vardı gördüm. Vay anasını siktiğimin evladı vay. Ya çüş be kardeşim. Ta nereden başlatıyorsun amına koyayım ya. Oğlum şu kavatı kurtarmasak mı amına koyayım, başımıza bela. Baba biz geride de adam bırakamayız ki. Babalar zınk diye gireceğim bu sefer.
Let's head to the south gate and plant the last charge.
Nereye giriyorsun amına koyayım zınk diye ya. Nereye giriyorsun amına koyayım zınk diye ya. Vallahi mevzu uyandılar. Öl lan amına kodumun yamyamı.
Thought you could use a hand.
Ananı sikeyim, bunlar bizim adamı lan.
Let's head to the south gate and plant the last charge. Go plant the explosive. I'll cover you.
Orospu çocuğu. Döşe hayatım, döşe aşkım. Şu bombayı bir döşe de bir gidelim artık. Oh.
Something's wrong. We should go now.
Now hold your fire till they blow the gates. Get ready. All right, that's our signal. Let them have it!
Da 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 da. Devam baba, devam baba, devam. Şimdi işte aşkı Tom'la sırt sırta savaşma zamanı. Hayırdır ulan?
Stick to cover!
Silahları bırakın bebekler, teslim olun. Onun. Ya Turner. Tamam abi devam. Bu ne?
Oha anasını satayım.
Move up! Go, go!
Os.
Daniels, I got ammo!
Kaçma lan. Götünden zımbalarım vallahi nazi köpeği. Oha.
I have a first aid kit! Pour it on!
O ne lan öyle? O ne lan amına koyayım öyle lan? Siktimin çocuğuna bak ya. Kıdemli albay mıdır nedir amına koyayım, vurduğunu götümüze sokuyor.
Ammo when you're ready, Private.
Bir dakika abi.
Stay down! Send it this way!
Rasmen.
Here you go!
Sağ ol kardeşim. Turner komutanım.
Got ammo for you, Private. Here you go, Private.
Sağ ol komutanım. Abi Leo bizim adam. Patlayın ulan faşistler. Patlayın ulan gavatlar. Patlayın ulan naziler.
Push through to the bridge! Almost there! Snipers in the garrison! Second story!
Oha.
I can't move! Let's go! Come on!
Ananı sikeyim, ne attım ben bilmiyorum. Ya ananı avradını sikeyim ya.
Watch the left!
Dedeye bak amına koyayım lan. Savaşmaya gelmiş. Ver hele şu silahı abi. Oğlum ne oluyor? Ya şu E ile R'nin yan yana yapmışlar amına koyayım. Mermi değiştireceğiz diye bomba atıp duruyoruz ya.
Somebody help me! I can't move!
Bomba geldi baba. Ver baba şunu.
Please help me! Let's go! Come on!
Silah silahtır amına koyayım. Let's go. Oha. Yavaş be kardeşim.
A P C in!
Bunlar Nazi mi lan? Yo, Turner diyor.
Oy. Oy. Baba o ne? Onunu sikeyim. Vay orospunun çocuğu vay lan, bizi fark etmiş o. Bu ne lan amına koyayım, ne biçim silah? Ha öyle mi? Baba bu nereden sıkıyor la? Şuradadan birileri var. Orada da çatışıyorlar abi. Çekil lan. Aynen. Vay orospu çocuğu vay lan. Baba çök. La kardeş ananı sikeyim. Babalar bir dakika. Bir dakika babalar, ben bir kahve alayım geleyim. Vallahi kafam durdu iyice. Ne kardeşim, bomba mermi, bomba mermi, bomba mermi. Mermi. Kodumun oğlu bomba bitiyor. Mermi başlıyor. Mermi bitiyor. Alevlen bizi yakıyorlar. Nasıl bir silahtır o kardeşim? Hitler ananı bacını sikeyim. Nereden buldun geldin babacım bu silahı başımıza bela ettin ulan. Alevli silah nedir be kardeşim? Kafam mı kırık amına koyayım? Nereden bulmuş baba o silahı la? Öyle bir silah şeklim var amına koyayım. Alev atıyor silah. Öyle bir mekanizma ben yıl olmuş iki bin yirmi üç kafamda canlandıramıyorum amına koyayım. bin dokuz yüz kırkta kırk beşte nereden buldun orospu çocuğu silahı ulan? Allah Allah baba dur ya. Vallahi kafa beyin kalmadı iyice. Orada pat bomba, orada pat bomba. Tamam lan zorda savaşıyoruz da. Adam on tane mermi de ölüyor. Zombi misin orospu çocuğu? Amına kodumun oğlu zombi misin lan? Vurdukça diriliyor, vurdukça diriliyor orospu çocuğu. Başla baba. Baksana abi. Ölmüyor ki amına kodumun oğlu. Seni nasıl sikeceğim, bayıltacağım ben şimdi. Aslında babalar var ya, tam sniperlık bölüm ha. Vallahi bak.
Ya kardeşim kafanı sikeyim senin orospu çocuğu. Allah Allah amına koydum o malı ya. Bomba mı atıyoruz ne atıyoruz baba? Durun be amına koyayım ya. Şu canı bas. Kafanı sikeyim senin, bunun nişan alacağız diye amına. Oğlum bunlar nereden geliyor? Bunlar mermi mi geçiriyor amına koyayım lan? Aradan mı geliyor baba? Nereden geliyor anlamadım ben. Baksana abi. Oğlum şifacı. Bizim birliğin şifacısı nerede amına koyayım? Bana bir kitap ver o. Karı bir çekil ya. Bu Turner. Buna koyduğumun piçine bak lan. Tarumar etti bizim adamları lan. Oy.
Stay low!
Stick to cover!
Enemy troops!
They're thinning out! Keep hitting them!
Bak.
We have to meet with Kraut.
Nereye piç?
The Germans will fight like hell to hold.
Al lan. Tamam abi ora bitmiş. Oğlum şu şifacıyı bir bulsak dur lan.
Daniels!
Dur. Mermi ver.
Here, Daniels!
Ya bu ne yapıyor amına koyayım ya. Dur kardeşim sonra sevinirsin. Sonumuz sonra Fener Bursa maçı gibi olmasın amına koyayım. Yok abi bunları vuracaksın amına koyayım. Ya öf. Sikeyim ananı ya. Allah Allah. Yapıştır gitsin amına kodumun nazilerine. Faşist orospu çocuklar. Neyini acıyoruz baba biz bunların ya? Aman dileyen öldürülmezmiş.
Take some ammo, Daniels!
Niye öldürmeyeceğiz abi? Girsin siktir git zaten amına koyayım sana tiltim. Amına kodumun aptalı. Oha! Oğlum bizde şey var lan, kit var. Nereden geldi bu?
Aha benim karı geldi. Nerede karı?
Follow me.
Ya şuna bak amına koyayım ya. Böyle karı mı olur? Koşa bak amına koyayım lan. Şunun karıya bak ya. Çıldıracağım. Şuna bak aşkım benim. Dikkat et kendine. Ne olmuş buna?
Still inside. We have to take him out.
Aç.
Wir werden bald angreifen.
Yeah, take this.
Ver.
Rousseau, get a smoke in there. Clear the lobby and then sweep the building. Enemy rear.
Karıya bir bak ya.
All right, do it.
Şu karıya bir bak ya. Amına kodumun. Amına kodumun. Oğlum ne oluyor lan? Ananı sikeyim.
First aid kit ready for you.
Amına kodum. Amına kodum. Benim karıya sahip olun ha. Ne oluyor? Ona koydum çocuğu bir dur.
Daniel, Zussman, head upstairs and secure the second floor. We'll
Tamam çıkalım. Sasmen. Dur da bana bir kitaptan bir dakika dur. Dur oğlum dur şu kapıya vurmadan önce bir dur. Sasmen. Sasmen.
First aid kit ready when you are.
O ne oğlum sen de elinde bile manyak mısın amına koyayım ya. Elinde zeytinyağıyla dolaşıyor. Bana bir kitap kardeş.
Here you go.
Tamam oradan mermi depolayalım. Nece bunlar? Yok abi baksana amına koyayım sıkıyorlar ya. Öyle el kaldırmış aman dilemiş. Sikeceksin geçeceksin bu nazileri.
Set up defenses.
Ha bu molotofmuş lan.
Germans will be here.
Ver baba.
We'll see them coming from here. If they get close, use the Molotovs.
Ver baba. Evet hadi bakalım. Gelin sizi bir zımbalayalım burada. Gelin bakalım. Faşist pezevenkler gelin. Makinalıyı sök mü? Onunu sikeyim. Sökülüyor lan bu. Buradan mermi dolduralım o zaman acı buna.
The whole city's fighting back. We're almost there.
Tamam bu full zaten.
They're throwing smoke down the street.
Haydi geliyorlar valla. Aha. Sniper.
Daniels, aim for the driver. Everyone else, wait till they're in range.
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Oha. Oha be kardeşim.
Open fire.
Amına koydumun nazi piçi.
Keep them off that bridge.
Bir dakika abi.
Bu hikaye bu şekilde bitmez. Son noktayı biz koyarız. Nazili köpekler. Oha. Ananı sikeyim Cedric. Bu ne abi, bizim adam bu. Oğlum orada bir alevci var lan. Amına koydum bu çocuğu seni. Bırak o laptopun elinden. Aa. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Var mı lan? Öyle mi ya?
Take out that half.
Öyle bir şey yok baba. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Nereye? Oha. Oha. Hadi oradan. Hadi oradan. Ne demek cephane yok? Oğlum bunu da söktük. Başka yok mu? Keskin nişancı falan. Aa, mermi var. Mermi var abi. Mermi var abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi oradan lan.
They're making a push. Use Molotov cocktails.
Bebeğim, elindeki silah adam vurmuyorsa bir önemi yok bebeğim.
Panzerschrecks!
İyi siper al. O ne lan amına koyayım elindeki? Bırak onu. Onu bırak. Bizi yok edecek burada şerefsiz. Bu çok tehlikeli. O ne? Oy! Onları sikeyim. Oh! Oğlum roket atar falan atıyor lan bunlar. Haydi. Yoldaş gitti. Yandı kardeşim. Tamam yürü baba. Oy.
Incoming half-track. Daniels, grab that Panzerschreck and take out that half-track!
Tamam bir dakika. Zussman bir dakika kardeşim dur. Daniels kendine gel babam. Daniels kendine gel babam. Daniels kendine gel babam. Süpersin, süpersin abi. Abi süpersin abi.
They're retreating.
Nereye lan? Nereye lan? Yok ya. Kovala lan şunları. Vur götlerinden zımbala aslan kardeşim benim. Aslan yoldaşım benim. Götlerinden zımbala şunları.
I can see Crowley and Pearson up ahead.
Oh be kardeşim, bu nedir lan? Vallahi billahi bu nedir be birader?
Outstanding.
We did it. The Ghost forces are entering the
Hayatım gel bir de biz sarılalım be. Aşkım gel buraya.
Hey, Daniels, you still think there's a young gal looking for a handsome G I?
Sorry, buddy. That was just a boost to morale.
Now he tells me.
City of Lights.
Bacım sen bir çekil git gözümün önünden amına koyayım da kayış gibi hatun. Soldaki.
Something to celebrate, eh, Crowley?
There's no turning back. France has reclaimed Paris.
No, this ain't exactly over yet.
Vay.
Oh, come on, Pierce.
Ya Pearson sen de felaket tellalı gibisin. Amına koyayım bir kere de olumlu bir şey söyle be kardeşim. Amına kodumun oğlundan var ya, ağzından bir tane hayırlı cümle çıkmıyor ya.
Liberate Paris is something I'll never.
Sürekli eleştiri, sürekli olumsuz, sürekli olumsuz.
I might have seen Pearson's ride this all the way to the Rhine.
Turner'a söyleyeceğim baba, ben bundan çatışmak istemiyorum ya. Modumu düşürüyor bu çocuğu. Garnizonu geri almak ve Paris'in kurtuluşuna yardım etmek. Asla unutamayacağım şeylerden biri olacak. Arada Pearson'ın güldüğünü bile gördüm sanırım. Bak gördünüz mü babalar? Bu moralle birlikte Ren Nehri'ne saldıracağız. Hadi bakalım. Bekle bizi Ren Nehri.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.